Hepinize selam arkadaşlar. Crypto Online YouTube kanalının yeni bir videosuna daha hoş geldiniz. Bu videoda Zulu Trade'in copy trading özelliğinden, yani kopya ticaret özelliğinden, bunu en iyi şekilde nasıl kullanabileceğinizden, kopya ticaretin size ne gibi avantajlar sağlayacağından ve Zulu Trade'de neden kopya ticaret yapmalısınız gibi soruları cevaplayacağız. Ve son olarak Zulu Trade'in iki nokta sıfır hizmetini test edeceğiz. Zulu Trade web sitesine girdiğimizde en şeffaf sosyal ticaret ağına katılın. Farklı aracı kurumlardan en iyi performans gösteren liderleri kolayca kopyalayıp yatırım hedeflerinize ulaşabileceğinizden bahsedilmiş. Bu kısımda Zulu Trade'in aracı kurumlarını görmektesiniz arkadaşlar. F X View, Libertex, Moneta Market ve daha birçok aracı kurumla beraber çalışmaktalar. Ve bu kısımda Zulu Trade'in aldığı ödülleri görebilmektesiniz arkadaşlar. iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi üç yıllarında Kıbrıs ve Forex Expo Dubai'de ödül aldılar arkadaşlar. Görüldüğü üzere iki bin yirmi iki Kıbrıs'ta en iyi sosyal ticaret çözüm ve iki bin yirmi iki Forex Expo Dubai'de en iyi sosyal zenginlik yönetim platformu ödülünü kazandılar. Ve arkadaşlar, eminim ki bir kısmınız hatırlayacaktır. Zulu Trade ile ilgili daha önce bir video çekmiştik. O videoda Zulu Trade'i genel olarak tanımıştık arkadaşlar, incelemiştik. O videoya da şu an ekrana çıkan karttan ulaşabilirsiniz. Kopya ticareti piyasalarda başarılı olmanıza yardımcı olabilecek güçlü bir araçtır. Ancak işlemleriniz üzerinde tam kontrole sahip olmak istiyorsanız veya hızlı bir sonuç, hızlı para kazanmak istiyorsanız bu size göre değildir. Bununla birlikte kopya ticareti piyasalara yatırım yapmak isteyen ancak bunu kendileri yapacak zamana, uzmanlığa veya duygusal dayanıklılığa sahip olmayan herkes içindir. Kullanıcılar platformu gerçek bir hesapla yapmadan önce kopya ticareti için zulutrade demo hesabını kullanabilirler. Bu, kullanıcının liderleri ve nasıl çalıştıklarını tanımasını, kendileri için hangi stratejilerin daha iyi olduğunu ve sistemin nasıl çalıştığını öğrenmesini sağlayacaktır. Şimdi zulutrade ile neden kopya ticareti yapmalısınız sorusunu cevaplayalım. zulutrade, dünyanın her yerinden insanları birbirine bağlayan ve birçok farklı geçmişe, deneyime sahip bir sosyal ticaret platformudur. Şu anda platformda lider olarak adlandırılan birçok profesyonel tüccar, zulutrade müşterilerine stratejiler ve sinyaller sağlamak için Zulu Trade'i kullanıyor. Bunu çok profesyonelce yapıyorlar. Çünkü en iyi hizmeti sunmak onların yararına bir durumdur. Daha başarılı olduklarından daha fazla kazanıyorlar ve performansları düşerse ödeme almıyorlar. Ayrıca diğer platformlarla karşılaştırıldığında zulutrade ekosistemindeki liderler alım-satım hesaplarını bir tek brokerla değil birçok brokerla tutuyor. zulutrade bir komisyoncu değildir. zulutrade müşteri fonlarını elinde tutmaz veya işlem yapmaz. Yeni başlayan yatırımcılar piyasaya başlamak için kopya ticaretini kullanabilir ve zamanla profesyonel tüccarlar veya liderler haline gelebilirler. Ve son olarak arkadaşlar, bir demo hesabıyla zulutrade iki nokta sıfır hizmetini test edelim. Sizler de zulutrade demo hesabı açarak kopya ticaretini deneyimleyebilirsiniz. Videonun açıklama kısmına bıraktığım linkten kayıt olabilirsiniz. Hesabınızı oluşturduktan sonra bu kısımdan lider seçeneğine tıklıyoruz. Evet arkadaşlar, açılan sayfada gördüğünüz gibi burada traderlar mevcut. Gördüğünüz gibi arkadaşlar birden fazla trader var. Sizler de eğer dilerseniz kendilerinin işlemlerini takip ederek kopya ticaret yapmış olursunuz. Şimdi örnek olarak bir kopya ticaret işlemi yapalım arkadaşlar. Bu kısımdan şimdi deneyin seçeneğine tıklıyoruz. Ardından burada ticaret hesabınızı seçin diyor. Zaten otomatik olarak seçilmiş gördüğünüz gibi. Bu kısma işlem yapmak istediğiniz miktarı yazıyorsunuz arkadaşlar ve ardından zaman diliminizi seçiyorsunuz. Örnek olarak on iki dakika seçeceğim ben. Simülasyonu başlatmadan önce bir lider eklememiz gerekiyor. Lider ekle seçeneğine tıklıyoruz ve gördüğünüz gibi karşımıza traderlar çıkıyor. Buradan dilediğiniz trader'ı seçebilirsiniz. Ben örnek olarak Amostil bir iki üç isimli trader'ı seçeceğim. Ekledikten sonra simülasyonu başlat seçeneğine tıklıyorum. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar bu kısımda sonuç ekranını görüntülemektesiniz. Burada bitiş bakiyeniz ve toplam karınız bulunmakta. Evet arkadaşlar, örnek bir kopya ticaret işleminde gösterdikten sonra videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videoyu bitirmeden önce sizlere bir uyarı yapmak istiyorum. Bu video kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım yapmaya karar vermeden önce kendi araştırmalarınızı yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber zulutrade Copy Trading özelliğini inceledik. Bu tarz içeriklerin devamının gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videolara like atarak bizlere destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.